Resulullah Efendimiz ümmi idi. Sual. Peygamberimiz okuma yazma biliyor muydu? Cevap. Resulullah Efendimizin okuma yazma bilmediği ayet-i kerimelerle, hadis-i şeriflerle ve tarihi olaylarla sabittir. Resulullah ümmiydi. Yani kitap okumamış, yazı yazmamış, kimseden bir ders görmemişti. Mekke'de doğup, büyüyüp, belli kimseler arasında yetişip, seyahat etmemişken, Tevrat'ta ve İncil'de ve Yunan ve Roma devirlerinde yazılmış kitaplarda bulunan bilgilerden, hadiselerden haber verdi. İslamiyet'i bildirmek için Müslümanlara mektuplar yazdırıp yolladı. Hicretin altıncı senesinde Rum, İran ve Habeş hükümdarlarına ve diğer padişahlara mektuplar gönderdi. Kur'an-ı Kerim'i kâtiplerine yazdırdı. Batılılar zaten İslam peygamberi ifadesiyle peygamberimize inanmadıklarını, onu peygamber olarak kabul etmediklerini bildiriyorlar. Peygamber Efendimizin bu bilgileri başkalarından öğrendiğini savunabilmeleri için de onun okur yazar olduğunu söylüyorlar. Tevrat ve İncil'e ait bilgileri seyahat ettiği yerlerdeki papazlardan öğrendiğini iddia edebilmek için bu iftiraya başvuruyorlar. Misyonerlere uşaklık eden bazı bidat ehli de buna inanıyor. Halbuki Peygamber Efendimizin ümmi olduğu, yani okur yazar olmadığı pek meşhurdur. Bütün bilgileri vahiy ile Allahü Teala'dan öğrendi. Kur'an-ı Kerim'de mealen buyruluyor ki: "Sen bundan, yani Kur'an-ı Kerim indirilmeden önce bir yazı, bir kitap okumadın. Elinle de yazı yazmadın." böyle olsaydı batıl yoldakiler şüpheye düşerlerdi. Ankebut suresi 48. ayeti. Müşrikler Kur'an'ı başkasından öğrenmiş veya önceki semavi kitaplardan almış derlerdi. Yahudiler de onun vasfı Tevrat'ta ümmi olarak bildirilmiştir. Buysa ümmi değil diye şüpheye düşerlerdi. Yanlarındaki Tevrat ve İncil'de ismini ve sıfatını yazılı buldukları ümmi nebi olan o Resule, yani Muhammed aleyhisselama iman edip tabi olanlara çeşitli nimetler vereceğiz. O Resul, onlara iyiyi emreder, onları kötülüklerden alıkoyar, temiz ve hoş şeyleri kendilerine helal kılar, murdar ve kötü şeyleri de üzerlerine haram kılar, sırtlarından ağır yükleri indirir, üzerlerindeki zincirleri kırar, yapılması güç ağır teklifleri kaldırır, kolaylarını emreder. İşte o vakit ona iman eden, ona kuvvetle saygı gösteren, ona yardımcı olan ve onun peygamberliği ile birlikte indirilen nuru izleyen kimseler var ya, işte onlar saadeti, kurtuluşa erenlerdir. Araf Suresi 157. Ayeti De ki, ey insanlar, elbette ben, göklerin ve yerin hükümranı, ondan başka ilah bulunmayan, Dirilten ve öldüren Allah'ın hepiniz için gönderdiği resulüyüm. Allah'a ve Onun ümmi nebi olan resulüne uyun ki doğru yolu bulasınız. Arap Suresi 158. ayeti. Allahü Teala'nın böyle bildirmesi ümmi olduğu yani okur yazar olmadığı halde kendisinin bütün ilimlerin zirvesinde bulunmasından dolayıdır. Resul denmesi Allah'a göre nebi denilmesi de kullarına göredir. Yani o, Allah'ın elçisi olmak bakımından Resul, halka hakkın emirlerini tebliğ etmesi yönüyle de nebidir. Alak suresinin birinci ayetinde ikra, yani oku buyurulup, üçüncü ayetinde tekrar oku buyurulması, ben okumak bilmem demesinden dolayıdır. Sahih-i Buhari'de şöyle bildirilmiştir. Resulullah Peygamberliği bildirilmeden önce sahih rüyalar görürdü. Gördüğü rüyalar gündüz aynen çıkardı. Çoğu geceleri Hira Dağı'ndaki mağarada ibadetle geçirirdi. Ramazan ayında bir gün Hira Dağı'ndaki mağarada ibadetle meşgulken bir kimse Cebrail Aleyhisselam geldi. Elinde ipekten bir örtü vardı. Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur: O kimse bana oku dedi. Ben okuma bilmem dedim. Elindeki örtüyü başımın üzerine koydu. Başımı ve yüzümü örttü. Sonra o örtüyü başımdan kaldırdı ve oku dedi. Ben yine okuma bilmem dedim. Yine önceki gibi Alak suresinin insanı bir alaktan yani döllenmiş yumurtadan yaratan Rabbinin adıyla oku. Oku. İnsana bilmediklerini öğreten ve kalemle yazdıran Rabbin en büyük kerem sahibidir mealindeki ayet-i kerimeleri okudu. Ondan işittiklerim kalbime tamamen yerleşti. Bundan sonra oku dendiği zaman öğrendiklerini aynen tekrarlamıştır. Resulullah Efendimizle Kureyş arasındaki antlaşmayı Hazreti Ali yazdı. Antlaşmanın başına Bismillahirrahmanirrahim ve Muhammedun Resulullah yazdı o sırada henüz iman etmemiş olan Süheyb bin Amr dedi ki Bizim kitabımıza göre ben Rahman'ı bilmem. Onun yerine Bismike Allahümme yaz. Muhammed'in Resulullah yerine de Muhammed bin Abdullah yaz. Eğer biz onun peygamberliğini kabul etseydik zaten onunla savaşmazdık. Esab-ı Kiram'la Süheyl arasında konuşmalar devam ederken Resulullah Efendimiz buyurdu ki Ya Ali onu sil. Süheylin dediği gibi yaz. Hazreti Ali'nin edebinden silmeye eli varmadı. Resulullah Efendimiz silinecek yeri bana gösterin de orasını sileyim buyurdu. Gösterdiler ve orasını sildi. Bu vesikalara rağmen bidat ehli bile olsa Müslüman olan bir kimse Resulullah okur yazardı diyemez. Kafirlerin demesinin zaten bir kıymeti yok. Yılanın zehir saçmasına benzer.